Türk-Japon araştırma ekibi İskenderun'da zemin ölçümü yaptı.
Aslında bir Japon-Türk
Mexico.
ara, ortak e, deprem bölgesi ziyareti içerisinde
Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası Tokyo Üniversitesi'nin yürüttüğü Türk-Japon Ortak Araştırma Projesi kapsamında Hatay'ın İskenderun ilçesinde sahilde zemin ölçümü yapıldı.
araştırma projesi e, yeraltı zemin koşullarını
Dünyada depremler, fay hatları ve zeminler ile ilgili birçok ülkede üniversiteler, bilim insanlarınca araştırmalar sürüyor. Yüzyılın felaketinin yaşandığı büyük yıkımlara neden olan Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi yedi nokta altı büyüklüğünde depremler ve sonuçları tüm dünya bilim insanlarının dikkatini çekti. Türk-Japon Ortak Araştırma Projesi ekibi on bir ilde yıkımlara neden olan büyük depremler sonrası İskenderun'a gelerek çeşitli veriler toplamak üzere Sahil Atatürk Parkı'nda farklı noktalarda ölçümler yaptı.
A survey to help in, in the assessment uh, of the conditions of the subsoil. And what we are going to do it is to acquire uh, S waves uh, or
e, bu, e, aslında bir Japon-Türk
Mexico.
ara, ortak e, deprem bölgesi ziyareti içerisinde bir e, araştırma projesi e, yeraltı zemin koşullarını anlamak üzere bir ölçüm yapıyoruz.
We are a private firm, but we are here without any economical purposes, just for the scientific uh, approach.
Hı hı, hı hı.
And we are collaborating with the firm from Sofia, and uh, which are linked or they have a relationship with the University of Turkey.
Hı hı. Bir özel şirket elemanı kendisi arkadaşımız ama burada e, tamamen bilimsel bir araştırmaya destek vermek üzere bulunuyor. E, Sofya'dan, Bulgaristan'dan bir araştırmacı arkadaşlarımız var. Beraber çalıştıkları Japon üniversite var. E, onunla beraber çalışmalarını yapacaklar.
Visiting researcher twice at the University of Tokyo. So this is when I built my rela- relationship with uh, uh, the Japanese group. So I was uh, happy to join uh, Turkish side and Japanese side along with my Mexican friends in order to support this study.
Japonya'da doktora sonrası araştırmasını yaparken e, Tokyo Üniversitesi'nde bulunmuş. Oradaki e, Japon hocalarla beraber şu an burada hem de Meksika'dan gelen misafirlerimizle beraber e, Türkiye'deki depremler sonrası araştırmaya, bilimsel çalışmalara katıldıkları için de çok mutlular.